Emre Hocam, Allah'ın bizi bazı ibadetlerle yükümlü kılmasının sebebi sizce nedir ve orucu burada nasıl düşünebiliriz?
Şimdi e, öncelikle Mehmet Okuyan Hocama çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir e, giriş yaptı.
Hı hı.
Genel hatlarıyla meseleyi e, özetledi. Şimdi e, aslında oruç ibadetinin e, kadim bir ibadet olması, yani insanlık var oldu olalı e, Allah tarafından insanlık vahiy ile buluştu buluşalı emredilmesinin e, bize gösterdiği şey, Allah'tan gelen tarih boyunca e, nebilerin, elçilerin beraberlerinde getirmiş oldukları mesajların hep aynı özü, aynı ortak mesajı içeriği olmasıdır. Bu sadece oruçla sınırlı da değildir. Namaz ibadeti de aynı şekilde, zekat ibadeti de baktığımız zaman, kurban ibadeti de, bunlar hep aslında e, tarih boyunca gelen bütün nebilerin beraberlerinde getirdikleri hukuki düzenlemelerin içerisinde yer alan e, ibadetlerdir. Şimdi öncelikle şunu anlamamız gerekir ki Allah'ın bizim herhangi bir ibadetimize ihtiyacı yok. Bunu niye söylüyorum? Çünkü zaman zaman insanlar şöyle sorular sorabiliyorlar. Yani Allah neden ibadet etmemizi istiyor? Buna ihtiyacım var diye. Bu tabii Allah tasavvurunun e, kim insanlarda gerektiği gibi yerleşmemiş olmasından kaynaklanıyor. Çünkü zaten cümle yanlış bir cümle. Yani siz bir yandan Allah diyeceksiniz, bir yandan bir şeye ihtiyaç duyduğunu e, tasavvur edeceksiniz, düşüneceksiniz. Bu olabilecek bir şey değil. Allah her türlü e, ihtiyaçtan uzaktır, her türlü noksanlıktan uzaktır. Ve yalnız Allah kendi kendine yetendir. Bunu öncelikle bir ifade etmemiz gerekiyor. Ama Allah benzersiz bir rahmet ve tarifsiz bir merhamet sahibi olduğu için e, aynı zamanda yaratmış olduğu kullarının iyiliğini, e, iyi erdemli kullar olmalarını istediği için onlara bir takım ibadetler emrediyor. Bu ibadetler emretmesinin nedeni nedir? Az önce hocam e, bir tanesini söyledi oruçla ilgili. Muttaki olmak, yani duyarlılık ve sorumluluk bilinciyle hareket etmek. Aslında bütün ibadetlerin temel hedefi kendimizi disiplin etmemiz, aşırılıklardan, doyumsuzluklardan, bencilliklerden uzak durmamız ve irademizi kontrol altına alabilmemizdir. Bununla beraber kulluk ve ibadete ihtiyaç duyan insan olduğunu biliyoruz. Yani yaratan yarattığını bilmez mi diyor ya Mülk Suresinin ayeti. Dolayısıyla yaratan yarattığını en iyi bildiğine göre onun ihtiyaç duyduğu şeyleri de en iyi bilecektir ki ibadet de bir bütün olarak insanın her anlamda hem maddi hem manevi anlamda ihtiyaç duyduğu bir şeydir ki Allah bu ibadetleri bize emretmiştir. Mesela namazı düşünelim. Yani namaz ibadeti her gün düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz bir ibadet olarak hem zihnimizin hem de bedenimizin bir konsantrasyonudur. Yani biz o günlük koşturmacadan, e, yoğunluktan e, uzaklaşarak e, bir anda Allah'ı anmaya odaklanırız. E, Allah'ın ayetleriyle buluşuruz. Allah'ın ayetlerini hatırlarız. Allah'ı anarız. Allah'a şükrederiz. Dünya hayatının geçiciliğini fark ederiz. Namaz ibadetinin mesela bu anlamda e, bize bir faydası vardır. Yine zekat da aynı şekilde, infak, sadaka, bütün bu e, ibadetler de kendi içerisinde insandaki e, erdemi, insandaki paylaşma duygusunu, insandaki yardımlaşma duygusunu ve insandaki cömertlik gibi duyguları harekete geçirir. Siz bunu yapmadığınız zaman bencil bir insan olursunuz. Siz bunu yapmadığınız zaman e, dünyanın merkezine kendinizi koyarsınız. Kendiniz dışında başka hiç kimseyi umursamazsınız. Cimri olursunuz ki bütün bu saydığımız e, olumsuz özellikler bir insanın kötü bir insan olmasına e, neden olur. Yine açıkçası e, Kur'an-ı Kerim'de mesela Muhammed Suresi otuz sekizinci ayette şöyle ifade ediliyor. Deniyor ki işte sizler böylesiniz, Allah yolunda infak etmeye çağrılıyorsunuz. Buna rağmen bazılarınız cimrilik ediyor. Kim cimrilik ederse artık o ancak kendi nefsi için cimrilik etmiş olur. Allah kendi kendisine yeten ve hiçbir şeye ihtiyaç olmayandır. Fakir olan sizlersiniz diyor. Yani Allah bize bir şey ver diyorsa Allah o şeyi veremediği için değildir. Tam tersine bizi imtihan etmek, sınamak içindir. Neyle imtihan edip sınamak için? Bize verdikleriyle. Bakalım biz gerçekten Allah'a inanıyor, sahip olduğumuz her şeyin Allah'ın bize bir emaneti olduğunu görüyor ve ona göre hareket ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Yani hocam dedi ya, bir iman tazelemesidir aslında bu yani. İmanın varsa, Allah'a güvenip dayanıyorsan, Allah'a teslim olmuşsan, pekala Allah'ın dediklerini yapman beklenir zaten. Şimdi e, ayrıca oruç ibadeti aslında e, kulun Rabbine, Rabbim sen ye iç dediğin zaman ben yer içerim. E, sen o belirli süre içerisinde yeme içme dediğin zaman da ben en doğal gereksinimlerim, ihtiyaçlarım olan şeyden bile vazgeçerim. Ne için? Senin için. Yani senin rızanı kazanabilmek için. Ve aynı zamanda bilirim ki sen benden bir şey istiyorsan bu her anlamda benim iyiliğim içindir, faydam içindir. Yani bugün e, oruç süresi ve insan vücudunun o süre içerisindeki e, hücrelerin yenilenmesi ve aynı zamanda vücudun dinlenmesinin bilimsel olarak da insan sağlığına ne kadar faydalı olduğu ile ilgili birçok çalışmalar var. Ha şu, oruç bizim sağlığımıza zararlı olsaydı da biz yine orucu tutacaktık. Çünkü bu Allah'ın bir emri olacaktı. Ama Rabbimiz merhamet sahibi olduğu için aynı zamanda bizden istediği, bize emrettiği şeylerin dünyevi olarak da bize faydası var. Zekatta olduğu gibi mesela zekat, sadaka, infak. Bunları yerine getirdiğiniz zaman Allah dünyada da bunu bereketlendireceğini ve arttıracağını söylüyor. Şimdi Mehmet Hocam bunun bir ceza olmadığını söyledi orucun. Ben de şöyle bir not almıştım. Şimdi dikkat ederseniz bazen insanlar başka insanları veya bazen de hayvanları cezalandırmak için aç ve susuz bırakırlar. Onları eziyet etmek içindir bu. Yani şöyle bir mesaj vermeye çalışırlar kendilerince. Aç susuz kal da bir aklın başına gelsin. Halbuki Rabbimizin bize oruç ibadetini emretmesi bizi cezalandırmak için değil, bizi şereflendirmek içindir. Bizi şereflendirmek aynı zamanda az önce söylediğimiz gibi kendimizi kontrol etmemizi, Bu imkanlardan yoksun insanların işte halini anlayıp sahip olduklarımıza şükretmemizi, sadece sahip olduklarımıza şükretmekle yetinmeyip bir de sahip olduklarımızı ihtiyaç sahibi insanlarla paylaşmamızı, bu duygularımızı e, harekete getirir. Hani filmlerde de görürüz bazen böyle mahkumlara da yapılır işte benzer şeyler, hatta günlerce belki aç susuz bırakılır insanlar ki sağlıklarını yitirsinler diye veya akıl sağlıklarını veya beden sağlıklarını yitirsinler diye. Ama Allah'ın dostu Rabbimiz bizden günlerce oruç tutmamızı istemiyor. Bir günün belli vakitlerinde, aralıklarında e, yemekten ve içmekten uzak durmamızı istiyor. Bazı insanlar şunu da söylüyorlar. E, bu kadar süre işte susuz kalması bedenin, vücudun ve bu kadar süre aç kalması insan sağlığına zararlıdır falan diyorlar. Halbuki tam tersi. Tıbbi olarak zaten e, susuzluk dediğiniz şey günlerce bir insanın vücudunun susuz kalmasına tekabül eder. Ya da açlık dediğiniz şey de günlerce bir insanın aç kalmasına tekabül eder. Dolayısıyla bu açıdan da e, açıkçası çok e, elle tutulur bir tarafı yoktur bu iddianın.
Ki hocam zaten e, çeşitli diyetlerde bu tarz böyle on altı saatlik yaklaşık aç kalma süreleri, gerçekten onlarda su içiliyor ama yani o süre kadar su içilmesinin de e, sağlığa herhangi bir zararı olmadığı biliniyor zaten.
Tabii.
Oradaki on altı saatlik açlık süresi kendi vücutları için e, iyi hormonları salgılamasına se- sebep olduğu söyleniyor.
Yani şöyle tamamlayayım. Allah'ın insanlardan e, çeşitli ibadetleri yapmalarını, yerine getirmelerini istemeleri bir kere bizim kulluk vazifemiz. Hani e, Mehmet Hocam da zaman zaman bunu kullanır. Programlarımızda tekrarlamışız, bir daha tekrarlayalım. E, tabii ki e, Allah dinde hiç kimseyi zorlamıyor. Ama bu demek değildir ki dinde bir takım yükümlülükler yok yani. Mutlaka yükümlülüklerimiz var yani kul olarak hem Allah'a karşı hem Allah'ın yarattıklarına karşı sorumluluklarımız var. Bu anlamda ibadetler bizim irademizi, duyarlılık ve sorumluluk bilincimizi geliştirmek için vardır. İbadetler cezalandırma değildir, bir eziyet değildir. Tam tersine insanın şereflendirilmesidir. İnsanın Rabbi ile olan e, sevgi e, ve güven bağının tesis edilmesidir. Rabbini her an kendine yakın hissetmesidir. Her türlü durumda ona kolayca yönelebildiği gerçeğiyle yüzleşmesidir. Böylelikle bu dünyada niye var olduğunu, varlığın anlam ve amacının ne olduğunu ve öldükten sonra nasıl karşılanmak istiyorsa bu dünyada ona göre bir hayat yaşaması gerektiğini e, fark etmesidir aslında bir anlamda e, insanın. Çünkü her ibadette Allah'ın ayetleriyle buluşur insan. Allah'ın ayetleri de o insanın hayatını biçimlendirir, o insanın hayatını inşa eder ve şekillendirir.